Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada kalmıştık. Dediğim gibi te, ilk, ilk sayfaları biraz fazla teferruatla anlatıyorum. İleriki sayfalarda bu kadar çok detaylı anlatmayacağım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e yeni geçenler esrenin, üstünün, şeddenin, uzatma harflerinin, cezimin, ötrenin ne işe yaradıklarını adı gibi bilmeleri gerekiyor ki güzel Kur'an-ı Kerim okuyabilsinler. İlk sayfalarda, ilk bir, iki, üç sayfada bunları teferruatlı bir şekilde anlatıyoruz. Ondan sonra tecvid kurallarına geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Başlayalım. E'yi i yapan esre. Esre şu aşağıdaki çizginin ismi. Demek ki altta olunca ne yapıyormuş? Harfi i'ye çeviriyormuş. Y'yi iki kez okutturan bu şedde. Okunuşu i, y. Y'yi uzatan harfi metten hareketsiz elif. Harfi met harfleri kaç taneydi? Üç taneydi. Hareketsiz elif, hareketsiz y, hareketsiz vav. Bu hareketsiz harfler hangi harfin önüne gelirse bir saniye bir elif miktarı uzatıyoruz. Demek ki y'yi bir saniye uzatmamız gerekiyor. Okunuşu İyye. K'yi K yapan üstün. K. İyyâke. Okuyalım. Siz okuyun. Neyi ne yapan üstün, neyi aya bağlayan cezim. Şu yuvarlak şey bağlıyor. Bir önceki harfi kendisine bağlıyor. Ayına bağlıyor. Ne'. B'yi bü yapan ötre. D'yi dü yapan ötre. Okunuşunu yapalım. Ne' bü dü. Ne' bü dü. Okuyalım. Siz okuyun. V'yi ve yapan üstün. E'yi i yapan esre. Y'yi iki kez okuturan şedde. Okunuşu İ, Y. Y'yi uzatan harfi metten hareketsiz elif. Okunuşu İ, Y. Bir saniye ne yapıyor? Uzattırıyor. K, K yapan üstün. Ve İyyâke. Ve İyyâke. Siz okuyun. Neyi ne yapan üstün. Neyi S'ye bağlayan cezim. Cezim şu yuvarlak şeyin ismi. Bu bağlıyor. Nes. T'yi T yapan üstün. Ay'ı İ yapan boğazımızı sıkarak İ, de, İ demeye çalışıyoruz. İ yapan esre. İ'yi uzatıp neye bağlayan?
Harfi metten hareketsiz ye. Normalde ayet sonlarında kendimiz bir cezim koyup duruyoruz. Normalde okunuşu aynü ama ayet sonu olduğu için ayn diye duruluyor. Nes, te, ayn, nes, te, ayn okuyalım. E'yi i yapan esre, h'ye bağlayan cezim okunuşu ih, de'yi di yapan esre, neyi ne yapan üstün, neyi sıya şeddeleyen, bağlayan ve iki kez okutturan şedde. İleride ne var? Neyi sıya önce nas, sonra sı. Si değil. Dikkat edin. Sat harfi kalın olduğu için sı diyoruz. Nessi demiyoruz. Nes sı. Ray ra yapan üstün, rayı uzatan harfi metten hareket selif. Ra, day da yapan üstün, day l'ye bağlayan cezim okunuşu dal. Buradan başlıyoruz. Nes bağladık, sonra sı. Çünkü, çünkü şedde var. Nes, sı, ra, dal. Tekrarlıyorum. Nes, sı, ra, dal. Siz okuyun. Önce bağlayın neyi sıya. Nes, sonra sı'yı okuyun. Sı uzatarak bağlayalım daileye. Buna del diyenler var. D harfi değil. Da kalın bir harf. Dal. M'yi mü yapan ötre. Mü'yü s'ye bağlayan cezim okunuşu müs. T'yi T yapan üstün. G'yı g yapan esre. Ayet son olduğu için cezim koyup duruyoruz. Kendimiz cezim koyuyoruz. Üstünü iptal ediyoruz. G'yı uzatıp M'ye bağlıyoruz. Gıym. Gıyme. Ama ayet sonu olduğu için gıym. Müste. Gıym. Müste. Gıym. Siz okuyun.